Kedi Patican'ın On Dişi. Vaktiyle büyük bir ormanda, küçük bir kulübede Kedi Patican ve annesi yaşarmış. Günlerden bir gün Patican ormanda dolaşmaya çıkmış. Kuşlar cıvıldıyor, arılar vızıldıyormuş. Patican bir salyangozun hızlı hızlı gittiğini görmüş. "Merhaba salyangoz kardeş, bir yere mi yetişmeye çalışıyorsun?" "Merhaba Patican, evime gidip dişlerimi fırçalayacağım. Bazen dişlerimi fırçalamam saatlerimi alıyor. O kadar çok dişim var ki hemen işe koyulmak istiyorum." Patican çok şaşırmış. "Ya öyle mi? Kaç dişin var ki?" "Dişlerim o kadar çok ki saymak zor oluyor. En son saydığımda on dört bin taneydi. Yani ormandaki bütün kedilerin dişlerinden bile fazla. Ama onları fırçalayıp temizlemeyi çok seviyorum. Haydi hoşça kal, acele etmeliyim," demiş. Bunu duyan Patican durur mu? O da kaç dişi olduğunu merak etmiş. Az gitmiş, uz gitmiş. Dere tepe düz gitmiş. Evine ulaşmış. Geçmiş aynanın karşısına, başlamış dişlerini birer birer saymaya. Önde iki tane sivri kesici dişleri, arkada da sekiz tane çiğneme dişleriyle tam on tane dişi varmış. Dişlerini fırçalamış, bembeyaz dişlerine sevgiyle bakmış. Günler günleri kovalamış. Patican bir sabah aynaya baktığında bir de ne görsün? Öndeki sivri dişlerinden biri sallanıyor. Patileriyle biraz elleyince dişi hoplamış, zıplamış, pıt diye Patican'ın eline düşüvermiş. Patican'ın kalmış dokuz dişi. Patican dişinin düşmesine çok üzülmüş. "Sevgili dişim, ben seni çok seviyordum. Lezzetli yiyecekleri seninle ısırıyordum. Nereye gidiyorsun? Geri gelecek misin?" diye sormuş. Pıt diye eline düşen diş gülümsemiş. "Paticancığım, ben de seni çok seviyorum. Seninle çok güzel günler geçirdik. Şimdi ben mutlu dişler ülkesine gidiyorum. Artık büyüdüğün için daha güçlü bir dişe ihtiyacın var. Sabırla beklediğinde güçlü mü güçlü, bembeyaz bir dişin olacak. Şunu sakın unutma. Dişlerinin bembeyaz ve güçlü olmasını istiyorsan her yemekten sonra fırçalamalısın. Çünkü gün boyu farklı yiyecekler yiyor ve içecekler içiyorsun. Bunların çoğu midene gitse de minnacık kırıntılar dişlerinin arasında kalır. Bunlar zamanla mikrop haline dönüşür. Yaramaz mikroplar da sağlıklı dişleri ele geçirerek onları çürütür. Dişlerine çok iyi bakacağına eminim," deyip el sallamış. Bir süre sonra gözden kaybolmuş. Patican yeni dişi geleceği için çok heyecanlıymış. Her yemekten sonra dişlerini fırçalamış. Dişini sabırla beklemeye başlamış. Güneşli ve sıcacık günlerin birinde ağzının içinde bir gıdıklanma hissetmiş. Bir de bakmış ki yeni dişi ona el sallıyor. "Bembeyaz dişim, canım benim. Sebzeler, meyveler yedim, sağlıklı beslendim. Hep seni bekledim. Dişlerimi fırçalamayı da ihmal etmedim. Yeni evine hoş geldin."